İstanbul'da Taksim Meydanı'ndaki tek yeşil alan olan Gezi Parkı'nı bir tarihsel hesaplaşma inadıyla yıkıp, ağaçları kesip yerine Topçu Kışlası yapma hevesiyle başlayan sürece pek çoğu da TMMOB üyesi olan ve o dönemde Taksim için, Gezi Parkı için oluşturulmuş inisiyatiflerle karşı çıkıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür ÖZEL, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği kırk sekizinci Genel Kurulu'nda konuştu. ÖZEL konuşmasına Gezi Parkı olaylarını hatırlatarak başladı.
Süreçlerin çok kötü yönetilmesiyle Mehmet Ayvalıtaş'ı, Abdullah Cömert'i, Mustafa Sarı'yı, İrfan Tuna'yı, Ethem Sarısülük'ü, Selim Önder'i, Zeynep Eryaşar'ı, Ali İsmail Korkmaz'ı, Berkin Elvan'ı, Mehmet İstif'i ve Ahmet Atakan'ı aramızdan aldı. Bugün onların hatırası önünde saygıyla eğiliyorum.
C H P lideri Özgür ÖZEL, Türkiye'de en çok can kaybının yaşandığı iş cinayetlerine dikkat çekti.
Depremlerde bu kadar insanı yitirmemenin yolu mühendisleri dinlemekti. Daha az iş cinayetinin tek çaresi mühendisleri dinlemektir. Maden kazalarının sayısının azaltılması, durdurulması, can kayıplarının sıfırlanması ancak sizin afişinizde de yazan bilim ve teknik için bilimsel yöntemlerle yetişmiş, teknik donanımları yüksek, mesleki yetkinlikleri tam ve meslek örgütü disiplinine sahip ve tabi mühendisleri, mimarları dinlemekle olur.
ÖZEL, yeni anayasa tartışmalarına da değinerek her doğana anayasa yaparız, Erdoğan'a anayasa yapmayız dedi.
Elbette bu ülkenin sivil, demokratik, katılımcı, özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacı var. Ama önce bir mevcuta ne yaptın diye bakarlar. Cumhuriyet Halk Partisi sivil bir anayasa yapar, aşkın zamanlı bir anayasa yapar. Her doğan için anayasayı herkesle konuşuruz ama her doğana anayasa yaparız. Erdoğan'a anayasa yapmayız.